Hadi başlayalım.
Like this. Let them come.
Transformers Rise of the Beasts filmi reboot yapılmasa da olurmuş denecek bir film. Yani ne? Ne demek bu? Film sanki diğer filmlerden hiç dersini almamış gibi ilerliyor. Bu yüzden de çok ortalama bir düzeyde seyrediyor. Hmm, senaryosu, görselliği, karakterleri çok iki boyutlu kalıyor filmin. Şimdi ilk olarak karakterlere değinecek olursak filmde artık yeni bir karakterimiz var. Bu karakterimiz ise Noah. Noah eski bir asker. Aynı zamanda teknolojiden de anlıyor. Niye? Çünkü Transformers'larla bir bağ kurabilmesi için asker ve teknolojiden anlamanız lazım. Yani <laughs> normal bir insan anlayamaz çünkü bunları, değil mi? Ama neyse. <laughs> Ve Noah para bulamıyor. Noah'mız işsiz. Bu yüzden de Noah iş arayışında. Aynı zamanda Noah'nın kardeşi hasta. Noah'nın kardeşi hasta. Noah'nın parası yok. Noah esas oğlanımız yani. Evet. Bizim esas oğlanımız da iş bulamıyorum bari hırsızlık yapayım diyerek bir hırsızlık yapıyor. Ve çaldığı araba bilin ki ne çıkıyor. Hadi bakalım. Yorumlarda bekliyorum. <laughs> Neyse. <laughs> Ya işte iki boyutlu dediğim yerde burada başlıyor. Film öyle iki boyutlu ki karakter yani Yeşilçam karakteri gibi bir şey. Erkek ve paran yoksa hırsızlık yaparsın. Kadın ve paran yoksa hayat kadını olursun. Ha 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 falan. Yani böyle. Bu kadar. Hollywood sinemasının artık gelinen noktası bu. İki boyutlu karakterler. Ya arkadaşım yani bir oyuncak filmi yapacaksınız diye, oyuncak sattıracaksınız diye de bu kadar iki boyutlu yazmazsınız artık ya. Bu arada yemin ederim Transformers'ın ilk filminin senaryosu bundan daha iyiydi. Bak samimi söylüyorum burada. Yani karakteri bundan daha derindi. En azından herifin parası marası vardı. Herif eBay'de böyle dedesinin gözlüğünü falan satmaya çalışıyordu. Ama bizden biriydi ya resmen. Genç liseliydi yani o zamanlar. Ya neyse artık hani artık günümüzde de herhalde böyle şeyler çekemeyeceğiz diyecek ol- olmuşlar ki böyle bir karakter yaratımı tercih etmişler. Çok da Noah'ya girmeyeceğim çünkü Noah harbiden çok düz bir karakter. Yani Noah her dakika şöyle cümleler kuruyor. Ayakta kalmalıyız, dikilmeliyiz falan gibi böyle cümleler kuruyor. İlk filmdeki gibi seksi kadınlar üzerinden film anlatmaya çalışmamışlarsa bunda da erkeklerin artık bir organını hani hitap eder gibi cümleler geçiyor. Düşemeyiz biz, hep kalkmamız lazım, hep dik durmamız lazım gibi böyle böyle cümlelerle film gidiyor. İlk perdenin, ilk perde yine insani cümleler kuruyor da ikinci perde full böyle geçiyor yani. Gelelim diğer karakterlere. Optimus Prime. Bildiğin Amazon Prime gibi bir şey olmuş. Yani ayda yedi lira ver falan filan. Böyle bir şey. <laughs> Böyle yani biraz tuhaf bir karakterizasyonu var Optimus Prime'ın. Optimus Prime eski filmlerdeki gibi değil. Ama görüntüsü eski filmlerdekinden daha iyi bu arada. Onu söylemem lazım. Optimus Prime'ın orijinaline en yakın görüntüsü bu ve çok iyi olmuş hakikaten.
Çok beğendim bu arada. Filmin aksiyon sahnelerine hemen değineyim. Burada bir parantez açayım. İlk beşlemeye göre çok çok aksiyon sahneleri var. Çünkü şöyle, Michael Bay yönetmenliğinin en kötü şeyi filmi hep katlar halinde size sunar. Aksiyon sahneleri hep böyle kat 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 ilerler. Burada çok smooth ve akıcı bir aksiyon sahnesi var. O yüzden film bu aksiyon içinde başarılı bu arada. Onu söylemem lazım. Çok az, çok az bir aksiyonu var. Ama olan aksiyonlar harbiden çok iyi. Yani iki bin yirmi üç senesine göre de böyle hatırı sayılır iyi aksiyonları var yani filmin. Gel gelelim yeni karakterimiz, yani Noah ile beraber ikili olan, bitirim ikili olan Mirage karakterine. Mirage Autobotlar arasındaki bence en iyi Autobot. Söylemem lazım. Mirage'a artı bir efor sarf etmişler gerçekten diyalog anlamında. Mirage'ın Mirage ve Noah'nın sahneleri harbiden çekici bu arada. Yani çekici derken ilgi çekici yani. Noah ile Mirage çok seksi falan demiş. <laughs> Ama harbiden diyalogları çok ilgi çekici. Diyalogları düşünülmüş, komik. Yani Noah ile Mirage'ın kendi özel Transformers filmi çıksa ben izlerim. Öyle söyleyeyim yani. O kadar iyi. Ve gelelim filmin adını andığı bu Beastlere. Bu ne? Bunların normal adı Maximal'lar. Ya tamam, okey. Bunlara yabancıda Maximal demişler ama işte Türkiye'ye geldiğinde iş biraz değişiyor tabii. Şimdi bunların adına Maximal demişler. Animal'dan tabii hani uyarlama olmuş. Yani biraz da tabii anladığınız gibi. Yani Maximum Animal hani gibi böyle bir şey. Anladınız hani işte o bağlantıyı kurdunuz artık. Yap, yakaladınız orayı değil mi? <laughs> Ben de hani şey videoları gibi oldu bu da. Filmde anlaşılmayan on gerçek. Maximal'lar, Maximum Animal falan hani falan. Komik, tamam. Kapadım çenemi. Şimdi bunların filmi izlerken altyazıda siz maksimal mısınız? Evet biz maksimalız. Sen maksimal mısın? Evet ben bir maksimalım falan gibi cümlelerle geçince tabii filmden kopuyorsun. Ama bu Türk izleyicisi için gerçekleşecek bir durum. Genel izleyici kitlesi olarak maksimallar ne iş yapıyor dersen, filmde bir çok bir rolü var mı dersen yok. Filmde hiçbir rolleri yok bunların bu arada. Hiçbir rolü yok. Bir ilk saniyelerde, filmin ilk dakikalarında niye dünyaya geldiklerini gösteriyorlar. O kadar. O da uğraşmamışlar bile bu arada yani. Koca neyse ya. Üf, vallahi. Şimdi bu film izlenir mi? Gel gelelim buraya. Film görsel olarak iyi. Film bir hızlı ve öfkeli izleyeceksiniz. Yani o kategoride bir film izleyensiniz. Abi ben sadece hafta sonunda işte mısır yemek için filme gidiyorum, biraz da eğleniyorum diyecekseniz ama bu filmi izle abi, tamam. Bu film tam senlik bir film. Harbi bir sinema izleyicisi buna gitsin mi? Yok, gitmesin. Ben böyle. Bu film aksiyonu var. Aksiyon izley aksiyon seyircisi için izlenebilir bir film. Sinema seyircisi için ee, işte vakit geçirmek içinse izlenebilir. Böyle. Yani altı buçukluk bir film olmuş. Hani niye reboot çekmişler onu da çok anlamadım bu seriye. Çünkü bundan bir önceki serisi Bumblebee. Yani bu filmin asıl başı Bumblebee ile başlıyor bu arada. Ya bunu izlemek için Bumblebee izlemek zorunda değilsiniz ama hani onu bilin yani. Bumblebee bu işin şeyi. Bumblebee bundan daha iyi bir film bu arada. Söylemem lazım. Böyle. Bu filmde böyle bir film. Transformers Rise of the Beast Transformers serisine soft reboot çekmiş ama çekmesi de olurmuş gibi bir film. Peki sizin yorumlarınız nasıl? Bunu harbiden merak ediyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan. E, o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.